Sat Nam, hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir egzersiz göstereceğim size. Uzun zamandır birkaç kişi bunu sorup duruyordu. Nasıl enerji alanımızı, nasıl auramızı temizleyebiliriz diye. Çok basit, çok rahat bir hareket var. İsterseniz sabah uyandığınızda uyanır uyanmaz güne tertemiz başlamak için yapın. Ya da isterseniz gece yatmadan önce bütün günün ağırlığını temizlemek için gece yatmadan yapın ve rahatça uyuyun. Nasıl isterseniz ben her ikisini de denemenizi tavsiye ederim. Eğer gün ortasında yapmak sizin için daha güzelse o zaman o anda yapın. Nasıl isterseniz. Egzersiz çok çok kolay. Hemen nasıl olduğunu gösteriyorum. Eller göğsün ortasında dua pozisyonunda, baş parmaklar içe doğru. Omur dik, omuzlar rahat. Çene yere paralel. Gözler her zaman kapalı, üçüncü göze odaklı ama şimdilik hareketi görmek için açalım. Derin nefes alırken kolları yukarı doğru kaldırıyoruz. Daha sonra avuç içlerini ters tarafa doğru döndürüp nefesi verirken bütün parmakları açarak yanımızdan nefesi verip etrafımızı temizliyoruz. Bugün yine kızım da bize eşlik ediyor. Eller göğsün ortasında, nefes alıyoruz. Nefes alırken yukarı doğru kaldırıyoruz. Ters tarafa çeviriyoruz avuçları. Nefes verirken bütün bu enerjik alanımızı temizliyoruz. Hepinizin bildiği gibi etrafımızı koruyan bir manyetik alan var. Bu manyetik alan ne kadar kuvvetli olursa o kadar duygusal olarak stabil oluruz. O kadar sağlıklı oluruz. O kadar az hastalık bizim kendi alanımıza girebilir. Bu bizim sanki etrafımızı kuşatan bir e, koruma kalkanı gibi düşünün. Bir ışıktan, enerjiden oluşuyor. Ve o her seferinde her kolunuzu yukarı çıkarıp aşağı indirdiğinizde kat be kat kalınlaşıyor, kat be kat genişliyor. Yani alanınızı da çok ciddi şekilde genişletiyor. Bu egzersizi yaparken istediğiniz mantrayı dinleyebilirsiniz. Şimdi beraber üç dakika boyunca yapalım. Daha sonra siz ne kadar zaman boyunca yapmak isterseniz o şekilde devam edebilirsiniz. İsterseniz video seyrederek, isterseniz kendi kendinize. Ve eller göğsün ortasında üç dakikalık egzersizimize başlıyoruz. Gözler kapalı, üçüncü gözümüze odaklı. Derin nefes aldık. Alırken kolları çıkarttık. Avuç içlerini terse çevirdik. Verirken Elleri aşağı doğru indiriyoruz. Tekrar derin nefes aldık. İyice uzadık yukarı doğru. Daha sonra avuçları iyice açtık. Yavaşça aşağı doğru indiriyoruz avuçları. Süper. Nefes aldık. Yukarı doğru uzadık. Elleri iyice açıyoruz. O alanı hissetmeye çalışın. Çünkü gerçekten hissedebilirsiniz. Parmaklarınızın ucunda avuçlarınız iyice açık. Tekrar aşağı doğru indirdik. Tertemiz yaptık bu alanı. Harika. Nefes alın. Sizi engelleyen, sizi korkutan, sizi durduran her şeyi yukarı doğru taşıyın. Daha sonra ellerinizle tüm alanınızı tertemiz yapın. Bütün korkulardan, kaygılardan, hepsinden uzaklaşın ve rahatlayın. Harika. Tekrar. Derin nefes aldık. Yukarı doğru uzadık. Bütün parmakları açtık nefesi verirken. Yavaş yavaş tüm auramızı temizliyoruz. Tüm alanımızı rahatlatıyoruz. Harika. Derin nefes aldık. Yukarı doğru uzadık. Avuçları açtık. Aşağı doğru iyice tüm alanınızı rahat rahat temizliyorsunuz sonuna kadar. Harika. Birkaç tane daha derin nefes aldık. Avuçları dışarı doğru nefes verdik. İyice aşağı doğru getirdiniz. Derin nefes alıyoruz. Yukarı doğru çıkarırken kolları. İyice uzadık yukarı doğru. Avuç içlerini dışa doğru getirdik yavaşça. Tüm alanı temizleyerek, kontrol ederek aşağı doğru indiriyoruz. Harika. Son üç tane derin nefes aldık. İyice uzadık. Kolları, elleri diğer tarafa doğru getirdik. Bütün parmakları açtık nefesi verirken. Her kolunuzu aşağı doğru indirdiğinizde kalkanınızın kat be kat güçlendiğini düşünün. Son iki tane derin nefes alırken yukarı doğru çıkardık kolları. Nefesi verirken bütün parmaklar açık. Bütün alanımızı süzüyoruz manyetik alanda. Eğer bir habere üzüldüysek, bir şey canımızı sıktıysa ve küçük delikler oluştuysa bu el hareketimizle o delikleri kapatıyoruz ve son defa derin nefes aldık.
İyice yukarı uzadık. Tekrar avuçları açtık. Geriye doğru nefesi verirken bütün alanı iyice temizliyoruz. Harikasınız. Sat Nam diyerek dersi bitireceğiz. Derin nefes aldık. Sat Nam. Sat Nam.